El bileğinde uzun süreli ağrı yapan nedenlerden biri triangüler fibrokıkırdak dediğimiz yapının yaralanmasıdır. Sporcularda daha çok gördüğümüz bu yaralanma herkesin başına gelebilir. Özellikle el açık yere düşmeler, aşırı ağır malzemeleri taşıma gibi durumlarda buna bir de dönmeli hareketler eklendiğinde el bileğinde aşırı zorlanmaya bağlı olarak triangüler fibrokıkırdak ve bunların parçaları olan diğer yapılarda hasarlar oluşabilir. Triangüler fibrokıkırdak zedelenmeleri uzun süreli sürekli yüklenmeler nedeniyle olabileceği gibi tek seferlik aşırı yüklenmelerle de oluşabilir. Triangüler fibrokıkırdak zedelenmelerinde en sık karşılaştığımız şikayet ağrıdır. Ağrı sıklıkla el bileğinde serçe parmak tarafında ve üste doğru. Ağrı yanında ileri derecede zedelenmiş triangüler fibrokıkırdak yapısının iki kemiği bir arada tutma özelliği ortadan kalkacağı için radius ve ulna kemikleri arasındaki eklem ilişkisinde de bozulmalar olur.
Kayıttayım.
Fazladan hareket ve bu hareketi ortaya çıkaran zorlanmalar el bileğindeki ağrı şikayetini arttırır.
Kayıttayım.
Triangüler fibrokıkırdak yapısını zedelenmelerinde öykü ve klinik muayene çoğu zaman tanı için önemli ipuçları verir. Bununla beraber direkt grafilerde, düz filmlerde elde edilen bilgiye genellikle manyetik rezonans inceleme bilgilerinin de eklenmesi tedavinin doğru yönlendirilmesi için önerilir. El bileğinde sıklıkla uzun süreli ağrı yapan triangüler fibrokıkırdak yapısının bozulmalarında tedavinin de uzun süreceğini önceden bilmekte fayda vardır. Sıklıkla atel ya da alçılarla 8-10 haftalık dinlendirmelerle başlanan tedavilerde bunlara cevap alınamadığında iyileştirici ya da ağrıyı giderici enjeksiyonlar kullanılabilir. Enjeksiyonlar sonrasında da ağrının devam etmesi günlük işlevlerin etkilenmesi halinde cerrahi tedavilere geçiş düşünülebilir. Cerrahi tedaviler artroskopi yani kapalı ameliyatla olabileceği gibi açık cerrahi şeklinde de yapılabilir. Cerrahi tedavide amaç eğer varsa bozulan kısmın debride edilmesi yani ortadan kaldırılması ya da yırtılan kısmın tamir edilmesidir. Tamir için kullanılabilecek en önemli malzemeler dikiş çapaları ya da sadece basit dikiş materyalleri olabilir.